Acil bir durum var arkadaşlar. Supercell indirim yaptı. <laughs> Oha. Oğlum 6 yıl sonra ilk defa ben oyunda indirim görüyorum. Gözlerim yaşarıyor. Bir dakika, ağlamak istiyorum. Doğru mu görüyorum acaba? Şu anda 30 taş 60 liraya mı düştü? Hem de önce zam gelmişti. <laughs> 96 liralara çıkmıştı. Oğlum 2000 elmas 2899, neredeyse bir taş 1 liraya denk geliyor tekrardan. Oğlum bir taş 4 liraya falan çıkmıştı. Oha, çok büyük indirim. Bir dakika, 80 elmas 150 TL. Lan nasıl? Doğru mu görüyorum lan? Oğlum hangi senedeydi lan bunlar? Oğlum bir dakika, daha bir ay önce 30 elmas 80 lira değil miydi? Sonra zamla birlikte 96 lira mı ne oldu? E şimdi tekrardan 60 lira oldu. Hacı çok büyük indirim gelmiş. Oğlum yüzde kaç gelmiş indirim? Hemen şunu söylemek istiyorum, ardından da gelen indirimi hesaplayalım. Bir önceki videolarımdan birinde bölgesel fiyatlandırma gelecek demiştim. Ardından zam gelmişti. Millet de beni linçlemişti. Abi senin bölgesel fiyatlandırmadan hani indirim gelecekti? Bizi mi kandırdın? Önce ona bir cevap vermiş olayım. Ben de bir rahatladım. Çünkü bölgesel fiyatlandırma normalde indirimdi. Ama 2-3 gün önce gelen zam çok garip bir zamdı. Beklediğimiz bir şey değildi. Şu anda gerçekten bölgesel fiyatlandırma geldi. Elmas fiyatında gelen indirimi de hızlıca bir hesaplayalım. Arkadaşlar gelen indirim, artık tek atıyorum. 95'in %31,5. Evet, Supercell böyle bir indirim getirmiş bence. 31.6 falan hatta. Gelen zamdan daha fazla indirim almışız. Şükürler olsun. Hani şu anda her şey %31,5, %32'ye yakın indirim almış durumda. Şok içerisindeyiz. Ama ben bir yandan da üzüntülüyüm. Çünkü gelen zam videosunda ben ciddi miktarda elmas da almıştım. 360 elmas almıştım yani. Zamdan önce neyse ki onda. Hani şu anki indirimi bilseydim almazdım tabi. Ama tabii ki daha hala yansımamış şeyler var burada. Brawl Pass Plus hala 480 TL. Brawl Pass 400 TL. Hani pardon 340 TL. Pro Pass 1200 TL. Bunlara indirim yansımamış. Hatta sayfayı bir yenileyip merak ediyorum. Acaba yansıyacak mı? Hayır, yansımadı. Evet. Olsun. Bunlar belki daha sonrasında güncellenebilir. Bilemiyoruz. Bu indirim her şeyi etkileyecektir. Sonuçta gelen zamlar her şeyi etkiliyor. İndirim de bence bu civarda olacaktır. O yüzden sabredelim. Bence bunlara da bir indirim gelecektir diyorum. <laughs> Oğlum indirim aldık lan. Vallahi gözlerim yaşaracak ya. Allah'ım ağlamak istiyorum ya. Nasıl olur oğlum indirim ya? Normalde 1000 indirim olmalıydı. Burası Türkiye. Supercell Allah razı olsun. Arkadaşlar ben bu durumu size bir detaylıca bir açıklayayım. Bir yandan da try again diyeyim.
Bölgesel fiyatlandırma ülkelerde enflasyonun ve doların altında ezilen ülkeler için Supercell alışveriş yapmayı kolaylaştırmak adına bizzat kendi karından ödün verip bu bölgelere özel indirimler uyguluyor. Mesela şu anda Almanya'da hiçbir şey değişmedi. İndirim almadılar. Bu yalnızca Türkiye'ye özel yapılan bir şey. Bu da Supercell'in Türkiye'yi oldukça ciddiye alıp ve onlara özel bir fiyatlandırma yaptığı anlamına geliyor. Buradan da gerçekten Supercell ve ekibine de ben teşekkür ediyorum. Bizi adam yerine koyup böyle bir indirimle bizleri sevindirdiği için diyorum. Hacı işleri birbirine karıştıracak yeni bir olay daha. Evet, bazılarında elmas fiyatları benim gördüğümün de üstünde bir indirim almış. Bu kişilerden biri de güvenilir bir kaynak Demaster. Şu anda 2000 elmasın fiyatını görüyor musunuz abi? İnanamıyorum oğlum. Lan 1930 TL. 30 elmas 37 TL. Lan! Nasıl ya? Oğlum telefondan mı böyle görünüyor acaba? Çok merak ettim şu anda. Oğlum bu indirim tarih üzerinde görülmemiş bir indirim. Oğlum paramız dolarda daha mı değerli bizim şu anda? <laughs> Şuna bak. Arkadaşlar yani hesaptan hesaba fark mı var diyeceğim. Ama Demaster oyuna para yatıran biri diyecektim ki ben para yatırdığım için mi bana böyle bir şey var? Hayır. Muhtemelen benim şansıma böyle bir şey denk geldi. Yorumlarda yazın. Supercell Store'a girin. Ve eğer bence indirimliyse alın. Yani bunun daha fazlasında bir indirim almışsanız alın. %66'sı diyorum. Şu anda gelen indirim bu bantla gelmiş şu anda. %66 bazı insanlara. Bize şu anda %31,5 falandı. Bana yani. İki katım bazı kişilere gelmiş. Bu inanılmaz bir indirim. Bir hata da olabilir bilmiyorum ama bir sürü kişide var aynı durum. Umarım bizimki de öyle olur. Eğer o kadar yüksek miktarda indirim alan varsa bence hemen elmas alacaksa alsın yani. Bu fırsat kaçmaz. Aga şu anda yıkılacağım üzüntüden. Arkadaşlar benim ana hesabımda ya indirim geldi ama benimki pahalı ya. Benim durumumu yaşayanlar var mı? Videonun yorumlarına da yazsın abi. Şu an yan hesaba girdim. Serin Tayfa YT gördüğünüz gibi. Daha gördüğünüz gibi birçok şey eksik. Hani hiper şarjları bile full değil. Bir gireyim dedim. Yan hesabımda acaba indirim var mı? Evet. Gördüğünüz gibi burada 30 elmas 37.99. Sene 2021'de falan herhalde bu fiyatlara satılıyordu oyunda elmaslar. 2000 elmaslarınızı alırken şu şekilde yani kod kısmına şöyle bir SRN yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Bana da ekran görüntülerini alıp Instagram'dan gönderiverin. Aga olaya bak ya. Supercell'in yaptığı şeye bakar mısın? 19 TL'ye <laughs> 90 elmas satıyor şu anda. Yanlış görmüyorsunuz. Bunu Supercell yapıyor. Zamcı zamcı dedik. Adamlar öyle bir indirim yaptı ki hiç düşündüğüm gibi değil yani. Korkunç miktarda bir indirim bu. Şu anda oyun açıldı arkadaşlar. İndirimi bizzat burada da zaten görüyoruz. Güncelleme bitti ve şu anda aynı Supercell Store'da gördüğüm indirim burada da var. Alışverişlerinizde SRN'yi desteklemeyi unutmayın. Yani bu güzel indirim haberini de vermek istedim sizlere. En azından buradaki ne bileyim inşallah Brawl Pass vesaire de indirimle gelir. Biz de onları da rahat bir şekilde alırız. Kutuları da parayla elmasa satıyorlar. Vallahi bu indirimle birlikte alıp bu kutuları da açmak var diye söylüyorum yani. Abi bitmiyor olaylar, bitmiyor ya. Oha bir dakika. Şu an chatten abi Pro Pass'in 480 TL olduğuna dair bilgiler dönüyor. Ben Pro Pass almadım, bir hesaba girmek istedim hemen. Şu anda bir merakla giriyorum. Abi Pro Pass 480 TL'ye satıyorlar. Lan nasıl? Oha. Abi Brawl Pass ne kadar? Brawl Pass'e de indirim gelmiştir o zaman chat. Brawl Pass 190 TL. Oha. Yok artık ya. Arkadaşlar bu nasıl bir indirim? Bu nasıl bir indirim? Brawl Pass 190 TL. Oyunda indirim gelmiş. Gözlerim yaşardı. Abi bu haberi geç de olsa ben kanalda paylaşıyorum. Çünkü bugüne kadar zam haberi paylaştım şu kanalda. Ben bu indirimi paylaşmazsam Supercell'e ayıp etmiş olurum. Vallahi bu nasıl bir indirim? Bu nasıl bir indirim? 190 lira oğlum, ben çerez niyetine Brawl Pass ananı avradını. Arkadaşlar bol bol alıp size dağıtırım ben oğlum, şu an çok ucuz lan. <laughs> Oğlum 190 lira ne? Kanalda bir sürü Brawl Pass çekilişi yapabilirim artık çok rahat bir şekilde. Bedava lan. Vay ananı avradını. Arkadaşlar çekilişler için şimdiden kanala abone olun. Çünkü Süleyman Serin kanalında Brawl Pass Plus çekilişlerine doyacaksınız. Çok fazla çekiliş yapma planım var şu andan itibaren. <laughs> Bu mükemmel haberlerle artık videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.